Evet hocalarım, üçüncü videodan hız kesmeden devam ediyoruz. Programı anlatmaya başlayalım. iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Dersi Öğretim Programı'nın uygulanmasında dikkat edilecek hususlar. Sosyal Bilgiler Dersi Öğretim Programı'nın uygulanmasında dikkat edilmesi beklenmektedir. Aşağıdakilerden. bir. Sosyal bilgiler öğrenme alanlarında, bakın öğrenme alanlarından bahsediyor. Ünite değil. Tarih, coğrafya, ekonomi, sosyoloji, antropoloji, psikoloji, felsefe, siyaset bilimi ve hukuk gibi sosyal bilimler ile insan hakları, yurttaşlık, demokrasi konuları bütünleştirilmiş olarak ele alınmaktadır. Buraya dikkat. Konular tarih, coğrafya, insan hakları ve vatandaşlık diye ayrı ayrı değil. Buraya dikkat. Bakın ayrı ayrı değil, disiplinler arası yaklaşımla işlenmelidir. Yani hepsini tek parça halinde iç içe işlemeliyiz. Devam edelim. iki. Kazanımların gerçekleşmesinde, gerçekleştirilmesinde yerellik. Yani önce olduğunuz yerden bahsedeceksiniz. Güncellik, yani güncel olaylardan, disiplinler arası, disiplinler arası yansıtıcı sorgulama, geçmiş, bugün, gelecek bağlantısı, zaman, süreklilik, değişim. Arkadaşlar zaten çıkar dediğim şeyler, e, becerilerden bahsediyor burada. Zaman, süreklilik, değişim, esneklik gibi sosyal bilgiler öğretiminin temel ilkeleri dikkate alınmalıdır. Vurgulanan bu ilkeler açısından gerektiğinde işleniş sürelerinde değişiklik yapılabilir. Yani esnek olabilirsin diyor. Sosyal bilimler olarak sosyal bilgiler, bakın hatırlıyorsunuz ilk başlarda anlatmıştık vatandaşlık hakları mı diye. Sonra sosyal bilimler diye, sonra yansıtıcı düşünme diye üç tane ayrı ne anlattık? Gelenek anlattık. Ee, yansıtıcı düşünme olarak sosyal bilgiler anlayışlarına önem verilmelidir. Öğrencilere sosyal bilimcilerin, yani coğrafyacının, tarihçinin ve benzeri kullandıkları bilimsel yöntemler sezdirilmelidir. Okulun içindeki dışındaki olaylardan yararlanılarak öğrenciler sık sık gerçek hayat problemleri ve çelişkili durumlarla karşılaştırılmalı. Yani arkadaşlar çelişkili derken hayat problemleriyle karşı karşıya bırakılmalı. Karşılaştıkları sosyal problemler üzerinde yansıtıcı düşünme, yansıtıcı düşünmeleri sağlanmalıdır. Yani eleştirel ve problem çözmeyle bakmaları, düşünmeleri sağlanmalıdır diyor. Şimdi dördüncü maddeye bakalım. Programda değer ve becerileri kazanımlarla birebir ilişkilendirilmiştir. Ancak değer ve beceri öğretiminin hayat boyu öğrenme çerçevesinde ele alınması için söz konusu değer ve beceri veya beceriler uygun görülen farklı kazanım ve öğrenme alanlarıyla ilişkilendirilmelidir. Zaten tablosunu aşağıda göstereceğim.
beş. Ne diyor? Programda kavram öğretimi önemli bir yer tutmaktadır. Bu nedenle kavram öğretiminde sınıflamalar, farklı kavram öğretimi yaklaşımları dikkate alınmalıdır. Anlam karmaşası, kavram karmaşası, kavram yanılgılarının giderilmesine yardımcı olunmalıdır. Burada fazla bir sorun yaşamayacağız. altıya gelelim. Milli ve dini bayramlar, mahalli kurtuluş ve kutlama günleri, önemli olaylar, belirli gün ve haftalardan yararlanılarak öğrencilerin tarihsel duyarlılığı, milli bilinçleri geliştirilmelidir. Sosyal bilgiler öğretiminde okul dışı ortamlardan faydalanmaya önem verilmelidir. Bu çalışmalar okulun yakın çevresinden, yani uza-, yakından uzağa, bakın yakın çevresinden okul bahçesi gibi pazar yerine, resmi dairelere, fabrikalara, sergilere, arkeolojik kazı alanlarına, atölyelere, müzelere, tarihi mekanlara, savaş alanları, sanal müze gezisi gibi olabilir. Bunlara yönelik olabilir diyor. Ayrıca uygun konularda sözlü tarih ve yerel tarih çalışmaları da yapılmalıdır. Bu taktikleri, bu teknikleri kullanın diyor. Geldik buraya. sekiz. Efsane, destan, masal, atasözü, halk hikayesi, türkü ve şiir türleri gibi türlerden yararlanılarak sosyal bilgiler dersi edebi ürünlerle desteklenmelidir. Yani sosyal bilgileri sadece sosyal bilgiler gibi değil, içinde edebiyat da anlatarak desteklemeliyiz diyor. Öğrenciler konuları sevdirecek roman, tarihi roman, hikaye, hatıra, gezi yazısı ve fıkra gibi edebi ürünler okumaya teşvik edilmelidir. Ayrıca uygun görülen kazanlar resim, musiki, minyatür, gravür, hat, heykel, mimari, tiyatro, sinema gibi geleneksel veya modern sanat ürünleriyle desteklenmelidir. Zaten bunu gördüğünüz yerde yapıştırırsınız. Kazanımlarla ilgili güncel tartışmalar, güncel ve tartışmalı konular, farklı tartışma teknikleri kullanılarak problem çözme, eleştirel düşünme, kanıt kullanma, karar verme ve araştırma becerileriyle ilişkilendirilerek sınıfa taşınabilir. Tamam. Yani bunu zaten sınıf öğretmenliği yapmak biraz zor olacaktır. Bu bahsettiği şeyler ortaokul içindir. Son yıllarda dijital teknolojideki gelişmelere bağlı olarak vatandaşlık, hak ve sorumlulukları ile ilgili yeni durumlar, yani dijital vatandaşlık, e-devlet, sanal ticaret, sosyal medya ve benzeri bir takım sorunlar, yani dijital bölünmüşlük, kimlik hırsızlığı, kişisel bilgilerin gizliliği, siber dolandırıcılık, siber zorbalık ve benzeri ortaya çıkmıştır. Öğrencilerin dijital vatandaşlık yeterliliklerini geliştirmek amacıyla konuyla ilgili ders içi ve ders dışı etkinliklere yer verilmelidir. Bu da böyleydi. Devam edelim. Ne diyor? Sosyal bilgiler dersi öğretim programı öğrenme alanları ve sürelerinden bahsediyor. Dördüncü sınıfı sadece anlatacağız arkadaşlar. İsterseniz aşağıda var. Buradan yapmaya gerek yok.
Ne diyor? Sosyal bilgiler dersi öğretim programının yapısı. Arkadaşlar bir programı incelemeye başlayacaksınız. Buradan başlayın her zaman. Ne diyor? Öğrenme alanları. Bakın ünite temelli değil, öğrenme alanları temelli hazırlanmıştı bu programımız. Devam edelim. Öğrenme alanı birbiriyle ilişkili bilgi, beceri ve değerlerin bir bütün olarak görülebildiği, öğrenmeyi organize eden disiplinler arası. Bakın gördüğünüz gibi sosyalde disiplinler arası kelimesini sürekli duyuyorsunuz. Bir yapıdır. Sosyal bilgiler dersi öğretim programı aşağıda sıralanan yedi öğrenme alanı çerçevesinde yapılandırılmıştır. Yani düzenlenmiştir. Bakalım. Arkadaşlar direkt buradan başlayacağım. bir. Birey ve toplum. Temel olarak ben ve biz olma süreçlerini içeren bu öğrenme alanında sosyal bilimlerden psikoloji, sosyoloji ve sosyal psikolojiye odaklanılmakla birlikte disiplinler arası, bakın yine gördük. Disiplinler arası bir yaklaşımda benimsenmiştir. Buna göre öğrenciler ben ve biz olma süreçlerini etkileyen mekansal, tarihi ve kültürel faktörleri de değerlendirme imkanı bulacaktır. İleride daha detaylı anlatacağız. Geldik kültür ve miras. Ne diyor? Temelde tarih odaklı bu öğrenme alanı kültür ve kültürel mirası ön plana çıkaran bir yapıya sahiptir. Türk kültürünü oluşturan temel öğelerden hareketle kültürün korunması, geliştirilmesini sağlayacak bir milli bilincin oluşturulmasını amaçlamaktadır. Böylece öğrenciler kültürel öğelerin bir toplumu diğer toplumlardan ayıran özellikler olduğunu kavrayacaktır. Bunun yanında kültürümüzün dünya kültürel mirasının renklenmesine ve zenginleşmesine katkı sağladığı kavratılır. Devam edelim. Ne diyor? İnsanlar, yerler, çevreler. Karışmasın bakalım. İnsan yaşamı için gerekli mekansal temel bilgi, beceri ve değerleri öğrencilere kazandırmayı amaçlayan bu öğrenme alanı temelde coğrafya odaklıdır. Arkadaşlar burası önemli. İnsanlar, yerler, çevreler öğrenme alanı ile insanın çevresi ve etkileşimini tanımak. Bu konuda çeşitli beceri ve değerleri kullanarak bu etkileşimin neden sonuçlarını anlamak, geleceğe yönelik bireysel ya da toplumsal bakışı, bakış açısı kazandırabilmek amaçlanmaktadır. İnsan, yer ve çevre etkileşimi geniş ve renkli bir yelpaze oluşturur. Tamam. Günümüz teknolojik gelişmelerinin sonucunda insanlar tüm dünya ile iletişim kurabilmekte. Bu sayede etkilemekte ve etkilenmektedirler. İnsanlar, yerler, çevreler öğrenme alanı sayesinde sosyal bilgiler dersinin okutulduğu bütün sınıf düzeylerinde öğrencilere araştırma, çevre okuryazarlığı, değişim sürekli algılama, bakın, Yukarıda anlattık. Önceki videomuzda anlattık. Okuryazarlığı, değişim sürekli algılama, gözlem, harita okuryazarlığı, mekanı algılama becerilerinin kazandırılması hedeflenmiştir. Öğrenciler bu alana basitten karmaşa, yakından uzağa, bulunduğu yerden çevreye doğru açılan, yani genişleyen çevre modeli açılan gittikçe kompleks bir hal alan yaklaşım ile dahil edilecektir. Tamam. Arkadaşlar insanlar, yerler, çevreler, coğrafya demek. Bunu bilin, anlayın. Ne diyor burada bakalım. Bilim, teknoloji, toplum. Ya anlar zaten burada. Bilim, teknolojiden anlıyoruz. Toplum da ayrı bir şey. Şimdi bunu da göreceğiz, anlayacağız. Bu öğrenme alanında öğrencilerden yenilikçi, eleştirel bir ve bilimsel düşüncenin bilim ve teknolojideki gelişmelerin temeli olduğunu, bilim ve teknolojinin gelişim sürecini, toplumsal e, sürecini ve toplumsal yaşam üzerindeki etkilerini kavrayarak bilgiye ulaşmada teknoloji kullanma becerisi edinmeleri beklenmektedir. Arkadaşlar uzun uzun okuduk. Amaç teknolojiyi kullanmak. Öte yandan teknolojileri günlük hayatla ne derece ilişkili olduğunu öğrenirken bazı teknolojik ürünlerin doğaya verdiği zararları tartışır, bilimsel eserlerin yasalarla korunduğunu fark ederek akademik dürüstlük ilkelerini dikkate alır. Yani burada anlayacağınız şey arkadaşlar e, teknolojidir. Buraya gelelim. Üretim, dağıtım, tüketim. Şimdi bir şey üretiyorsan demek ki ne yapıyorsun? Çalışıyorsun. Çalışıyorsan ne yapıyorsun? Meslek vardır. Buradan da meslekten anlayacağız. Bu öğrenme alanının temelini öğrencilerin girişimci ve bilinçli tüketici becerilerinin geliştirilmesi oluşturur. Hemen şunu alalım. Bakın girişimci ve bilinçli tüketici. Girişimciyi anlattım. Bir şeyler üretmek. Ülke ekonomisinde kaynakların sınırlı olduğunu kavramaları, mevcut kaynakları korumak gereğinin önemine inanmaları, kendi ekonomik yaşantısını diğerlerinkiyle karşılaştırarak farklılıkları ve benzerlikleri ortaya koymaları, yaşadığı yerin ekonomik koşullarını inceleyip bu koşulları geliştirmek için çaba göstermeleri beklenmektedir. Üretim, dağıtım, tüketim ekonomiyle ilgili konuların tipik temasıdır. Yani amaç burada ekonomi. Öğrenciler üretim, dağıtım, tüketim ile temel kavramları öğrenir. Öğrencilerin meslekleri tanıyarak, bakın, meslekleri tanıyarak ilgi duyduğu mesleklerin gerektirdiği özellikleri bilmesi hedeflenir. Bakın meslek neydi? Üretim, dağıtım, tüketim. Buradan geliyor. Şimdi geldik etkin vatandaşlığa. Önemli yerleri çizeceğim. Bu öğrenme alanı sosyoloji, siyaset bilimi ve hukuk çerçevesinde etkin vatandaşlık kavramına odaklanmaktadır. Bakın etkin vatandaşlık, hukuk, siyaset bilimi, sosyoloji kelimelerden çıkıyor arkadaşlar. Öğrencilerin grup, kurum, sosyal örgütlerin nasıl oluştuğunu, Onları etkileyen, kontrol eden mekanizmaları, bunların bireyleri ve kültürü nasıl etkileyip kontrol ettiklerini, varlıklarını nasıl sürdürüp değiştirdiklerini bilmesi önemlidir. Bu konuda elde edilen bilgiler ışığında öğrenciler toplumumuzda ve diğer toplumlarda grupların, kurumların ve sosyal örgütlerin rolü nedir? Grup, kurum, sosyal örgütlerden ben nasıl etkileniyorum? Grup, kurum, sosyal örgütler nasıl değişir? Bu değişikliklerde benim rolüm nedir? Sorularına cevap verebilmelidir. Toplum yaşamında doğacak sorunların en önemli güvencesi olarak örgütlü bir devlet gücünün varlığını kavrarlar. Toplumsal sorunların nasıl çözüldüğünü ve düzenin nasıl sağlandığını anlayarak egemenliğin kaynağının millete dayandığını, yönetimlerde birey haklarının ve toplum düzeninin nasıl korunduğunu fark eder. Toplumsal hizmetlere ve değişik resmi etkinliklere katılma yollarını öğrenerek yönetimi etkilemek için hangi demokratik yolların olduğunu kavrar. Arkadaşlar, etkin vatandaşlık. Vatandaşla ilgili bir şey gördüm mü yapıştır yani. Uzun uzun anlattık mecburen. Küresel bağlantılar. Arkadaşlar küresel dediğimizde ne anlıyoruz? Dünya ile ilgili bir şey anlıyoruz. Şimdi bakalım. Günümüzde inançlar, fikirler, insanlar, sermaye, bilgi, teknoloji, kültürel ve siyasi sınırları aşarak, bakın sınırları aşarak yani yurt dışından bahsediyor. Küresel boyutta hareket halindedir. Böyle bir dönemde devletler de kendi dışındakilerle bir yandan işbirliği yaparken diğer taraftan rekabet etmektedir. Öğrencilerin bu ilişkileri kavrama ve değerlendirme konusunda bilinçli olmaları gerekmektedir. Küresel bağlantılar öğrenme alanı ile gelişen dünyanın, bakın dünyadan bahsediyor sürekli, gündemini takip eden, karşılaştırdığı, karşılaştığı sorunlara çözüm üretebilen etkin ve sorumlu Türk vatandaşları yetiştirmek. Yani ulusal yurt dışından bir şey gördün mü küresel bağlantıya yapıştır. Devam edelim. Arkadaşlar ne diyor? Dersin kodu S B yani sosyal bilgiler. Sınıf düzeyi her zaman dördüncü sınıf mesela. Bizde sadece dört var zaten. beş, altı, yedi, sekiz bizde değil. Öğrenme alanı numarası bir, kazanım numarası bir. Yani bakın burada anlatıyorum. S B yani sosyal bilgiler nokta dördüncü sınıf nokta üçüncü öğrenme alanı nokta ikinci kazanım diyelim. Buna da noktayı koyalım. Böyle anlatılır. Bu neydi? Dersin kodu, sınıf, öğrenme alanı, kazanımın kodu. Bu kadar basit. Şimdi gelelim kazanım ve açıklamalara. Arkadaşlar tek tek bakacağız.
Öğrenme alanı neymiş? Birey ve toplum. Ben ve biz. Hatırladınız mı? Ben, biz. Birey ben, toplum biz demek. Sosyal bilgiler dört nokta bir nokta bir nokta bir. Resmi kimlik belgesini inceleyerek kişisel kimliğine ilişkin çıkarımlarda bulunur. Arkadaşlar direkt kendi kimliğini kullanıyorsa kanıt kullanma var. Örneğin ne diyor? Öğrenciler kimlik belgesini inceleyerek kendi kimlikleriyle ilgili çıkarımlar yaparlar. Belgeyi açıklarlar. Örnekleri tek tek okumayacağım. Yaşamına ilişkin belli başlı olayları kronolojik sıraya koyar. koyar. Zaman ve kronoloji algılama, empati kurma. Geldik buraya. Bireysel ilgi ihtiyaç yeteneklerini tanır. Saygı, sorumluluk, empati kurma, kanıt kullanma. Ne diyor? Öğrenciler kişisel ilgi ve yetenekleri doğrultusunda etkinliklere katılmaları teşvik edilir. Buradan bir şey geleceğini düşünmüyorum. Gelirse buradan gelebilir. Bir altta bakalım. Kendisini farklı özelliklere sahip diğer bireylerin yerine koyar, empati yapar. Diğer bireylerin farklı özelliklerini saygı ile karşılar. Yine saygı ve empati. Bu birey ve toplum öğrenme alanıydı. Şimdi sıra kültür ve miras. Arkadaşlar, arkadaşlar burada hatırlatayım. Kültür ve miras ayrı bir şey. Kültürel miras ayrı bir şey. Bu kültür mirastır. Kafanızı karıştırmayın. Dikkat edin. Bakın geldik. Ne diyor? Sözlü, yazılı, görsel kaynaklar ve nesnelerden yararlanarak aile tarihi çalışması yapar. Aile birliğine önem verme, kültürel mirasa duyarlılık, değişim sürekli algılama. Örneğe gelelim. Öğrenciler ailelerinin tarihini araştırarak, sözlü yazılı kaynaklardan faydalanarak aile tarihi çalışmaları yaparlar. Kazanımın bizzat aynısını açıklamış. Neden mi? Anlatmıştım. Anne anne, anne ve biz. Bunların her birinin mesela fotoğraflarına bakabilir, çocukluk fotoğraflarına veya her birinin oynadığı oyuncaklara bakabilir. Burada ne yapıyor? Değişim ve sürekli algılıyor. Bir değişim olduğunu algılıyor. Geldik ikinci kazanıma. Ailesi ve çevresindeki milli kültürü yansıtan öğeleri araştırarak örnekler verir. Vatanseverlik. Bakın milliyi gördün mü vatanseveri yapıştır. Kültürel mirasa duyarlılık, saygı. Bunlar hepsinde genelde var zaten. Ne diyor? Örnek bakalım. Öğrenciler çevrelerinde bulunan tarihi mekanlar hakkında araştırmalar yaparlar. Örneğin müze veya türbe gezileri düzenlerler. Çünkü bunlar milli kültürü yansıtıyor. Geldik buraya. Geleneksel çocuk oyunlarını değişim ve süreklilik açısından günümüzdeki oyunlarla karşılaştırır. Arkadaşlar anlattım. Değişim ve sürekli algılama. Anneannemizin oynadığı oyunlar, bir de bizim oynadığımız oyunlar. O zaman onlarla onlar çelik çokmakla oynuyordu. Biz neyle oynuyoruz? Biz telefonla, bilgisayarla, başka şeylerle oynuyoruz. Bundan bahsediyor.
Geldik buraya. Milli mücadele kahramanlarının hayatlarından hareketle milli mücadelenin önemini kavrar. Arkadaşlar milli gördük, vatanseveri yapıştırdık. Tarih var zaten. Saygı hepsinde var. Geldik üçüncü öğrenme alanına. Ne diyor? İnsanlar, yerler, çevreler. Yani bu neydi? Coğrafya. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. Sosyal bilgiler dördüncü sınıf üçüncü öğrenme alanı. İnsanlar, yerler, çevreler. Yani coğrafyadan bahsediyoruz. Çevresindeki herhangi bir yerin konumu ile ilgili çıkarımlarda bulunur. Bakın konumdan bahsediyor. Mekanı anlamak, konum analizi. Öğrenciler yönler ve doğal ile beşeri unsurlar arasındaki uzaklık, yakınlık ilişkisini analiz ederler. Günlük yaşamda kullandığı mekanların krokisini, kroki neydi? Harita kullanma, mekanı anlama. Yaşadığı çevredeki doğal ve beşeri unsurlara ayırt eder. Çevreyi tanımadan bahsediyor. Çevresinde meydana gelen hava olaylarını gözlemleyerek. Hava olayları neye bağlı? Coğrafyaya. Bunların resimli grafiklere, bakın resimli grafik, tablo, grafik, diyagram çizimi. Yaşadığı yer ve çevresindeki yer şekilleri, nüfus özellikleri hakkında çıkarımlarda bulunmak. Mekanı algılama, yaşadığı yerden bahsetti çünkü. Zaman kronoloji algılama. Şimdi eskiden on beş milyondu, şimdi yirmi milyon, sonra yirmi beş milyon. Bundan bahsediyor yani. Buraya geldik. Doğal afetlere yönelik gerekli hazırlıkları yapar. Doğal çevreye duyarlılık, hazırlıklı olma. Yani bu nedir? Deprem çantası, Allah bir daha göstermesin. Kazanlarda öğretiliyor. Devam edelim. Dördüncü alanımız. Bilim, teknoloji, toplum. Ne diyor? Çevresindeki teknolojik ürünleri kullanım alanlarına göre sınıflandırır. Ne gibi? Mesela elektrikler, temizlik ürünleri, yani temizlik makinesi, ondan sonra ulaşım makineleri, ondan sonra iletişim makineleri gibi. Teknolojik ürünlerin geçmişteki ve bugünkü kullanımlarını karşılaştırır. Değişim ve yenilikçilik, bilimsellik. Arkadaşlar burada değişimden bahseder genelde. Öğrenciler eski ve yeni teknolojik ürünlerin kullanım farklılıklarını analiz ediyorlar. Mesela eski telefonlar ve yeni telefonlar diye ayırabilir. Geldik buraya. Kullandığı teknolojik ürünlerin mucitlerini ve bu ürünlerin zaman içindeki gelişimlerini araştırır. Araştırma, yenilikçilik, bilimsellik. Çevresindeki, yani bunlar beceri ve değerler arkadaşlar. Bunları boşuna söylemiyorum. Çevresindeki ihtiyaçlardan yola çıkarak kendine özgü ürünler tasarlama. Bu girişimcilik kesin var burada. Bakın tasarlamayı gördük. Girişimciliği yapıştır. Ve fikirler geliştiriyor. Geldik buraya. Teknolojik ürünleri kendisine, başkalarına ve doğaya zarar vermeden kullanır. Doğaya diyor.
Çevreye duyarlı, bilinçli kullanım ve sorumluluk sahibi. Geldik beşinci öğrenme alanına. iki tane, üç tane kaldı toplamda. İstek ve ihtiyaçlarını ayırt ederek ikisi arasındaki bilinçli seçimleri yapıyor. Öz denetim, yani kendini kontrol ediyor. Karar veriyor. Finansal, çocuk mesela ne yaptı? Ne ihtiyacı olup olmadığını ayırt ederek finansı, yani ekonomisini ne yaptı? Ayarladı. Yönetti. Ailesi ve yakın çevresindeki başlıca ekonomik. Bakın üretim arkadaşlar, üretimi gördüğünüz yerde ekonomi yapıştırın. Ailesi ve yakın çevresindeki başlıca ekonomik faaliyetleri tanır. Finansal okuryazarlık her zaman var. Gözlemleme ise aile ve yakını gözlemleme yaptığı için oradan geliyor. Sorumluluk sahibi bir birey olarak bilinçli tüketici davranışları sergiler. Sorumlu, bilinçli tüketici, tasarruf. Kendine ait örnek bir bütçe oluşturur. Finansal okuryazarlık. Çevresindeki kaynakları israf etmeden kullanır. Sorumluluk, tasarruf, çevreye duyarlı. Bunları genelde anlarsınız. Geldik etkin vatandaşlığa. Çocuk olarak sahip olduğu haklara örnekler verir. Sosyal sosyal katılım. Şimdi haklarını bilen bir kişi ne yapar? Kurumlara, örgütlere katılır, konuşmalar yapar, örnekler verir. Geldik buraya. Aile ve okul yaşamındaki söz ve eylemlerin sorumluluğunu alır. Bakın. Şimdi sosyal katılım niye var? Mesela okulda bir meclis çalışması olsun. Öğrenciler arasında o öğretmen ayarlıyor. Ne yapıyor? Orada bir fikir beyan ediyor. Bu bir sosyal katılımdır. Ve söylediği sözlerin arkasında durarak sorumluluk sahibi olduğunu gösteriyor. Bu da bir beceridir. Okul yaşamında gerekli gördüğü eğitsel sosyal etkinlikleri önerir. İşbirliği, karar verme. Ülkesinin bağımsızlığı arkadaşlar, ülkeyi gördük mü bağımsızlığı yapıştır, milliyi yapıştır, vatanseverliği yapıştırır. Ülkesinin bağımsızlığı ile bireysel özgürlüğü arasındaki ilişkiyi açıklar. Tarihsel bilinç. Şimdi gelelim. Öğrenciler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü inceleyerek bağımsızlık ve özgürlük arasındaki ilişkiyi öğrenirler. Bu da bu kadardı etkin vatandaşlık için. Geldik son şeye, son öğrenme alanına. Bakalım dünya üzerindeki çeşitli ülkeleri, bakın çeşitli ülkeler yani farklı ülkeler küresel bağlantılardır. Tanıtır, araştırma, kültürel empati. Türkiye'nin komşuları ve diğer Türk cumhuriyetleriyle olan ilişkileri kavrar, araştırma yapıyor. Kültürel farkındalığı görüyor. Farklı ülkelere ait kültürel unsurlarla ülkemizin sahip olduğu kültürel unsurları karşılaştırıyor. Kendi onun yerine koyuyor. Sonra duyarlılık sahibi oluyor. Farklı kültürlere saygı gösteriyor. Saygı her zaman var. Kültürel farkındalık her zaman var. Genelde bunlar nasıl yapılır? Yemekle, kıyafetle, oyunla yapılır. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Telegram kanalımıza bekleriz. Deneme çözüyoruz, soru çözüyoruz ve buradan konu anlatımlarıyla devam ediyoruz. İyi günler dilerim.